Onların rağbeti Paris. Tırnaklarında oje, dudaklarında ruj olan kadınlara sorun. Benim rağbetim Allah değil, benim rağbetim Paris'tir diyecektir. Bu topluluk İslam toplumu değildir. Siz hangi regaib kandilini kutluyorsunuz? Sorun yüreklerinize, sorun gönüllerinize, canınızdan ve malınızdan vazgeçerek Allah'a ve Allah yoluna her şeyinizi verebiliyorsanız işte rağbetiniz ve regaibiniz vardır. Yoksa regaib kandilinin kutlanması boşunadır. Senin cadden ve çarşın böyleyken Aksaray meydanına inip bakın, köprü altında alenen kadın satılıyor. Ayak üstünde şarap içiliyor yüz binlerce insan. Piliçler kızartılıyor içkiciler için. Allah'a isyan arşa çıkıyor Aksaray'da, İstanbul'da. Sen hangi regaib kandilini kutluyorsun? Sen sabahlara kadar ağlayacaksın. Minarelerin ışıkları sönecek, kan ağlayacaksın. Hangi İslam cemiyetinde kutluyorsun regaib kandilini sen kardeşim? Uyuyamamışım sabahlara kadar ben. Anarşizmin kol gezdiği memleket İslam memleketi midir? Zulmün icra edildiği ülke İslam ülkesi midir? Hangi İslam ülkesinden bahsediyorsunuz? Televizyon aynasında sırtına kadar soyunmuş kadınların dans ettiği memleket vallahi İslam memleketi değildir. Sen hangi regaib kandilini kutluyorsun? Ne hakkın var kutlamaya bu kandili? Ağlayacaksın. İslam'ın cemiyetini buluncaya kadar ağlayacaksın. Hazreti Sultan Fatih'i buluncaya kadar ağlayacaksın. Hazreti Muhammed'i buluncaya kadar ağlayacaksın.